Merhaba arkadaşlar, ben Kayhan Ayar. Modern C plus plus serisine devam ediyoruz. Bu videoda sizlere üye fonksiyonların gizli parametresinden bahsedeceğim arkadaşlar. Bu parametreyi biz görmüyoruz ama derleyici arka planda kullanıyor. Gelin dersimize başlayalım. Her zaman olduğu gibi asıl konuya gelmeden önce bilmemiz gereken bazı şeyler var arkadaşlar. Öncelikle bir sınıf oluşturduk ve main içerisinde bu sınıftan bir nesne oluşturduk. Bu nesnenin hafızada kaplayacağı alan nedir diye sorarsanız arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi sekiz byte'lık bir alan kaplayacak. Neden? Çünkü içerisinde iki tane integer değişken var. Bunları tutmak için de tam sekiz byte'lık bir alana ihtiyacı var. Bu hafıza alanının da başlangıcında x değişkeni, çünkü ilk o tanımlandı, ikincisinde de y değişkeni bulunacak arkadaşlar. Şekil sınıfından da kalıtım alıp bir daire sınıfı oluşturursak arkadaşlar ve daire sınıfından da bir nesne oluşturursak, bu nesnenin hafızada kaplayacağı alan görmüş olduğunuz gibi tam on iki byte olacak. Neden? Çünkü daire içerisinde ayrıyeten bir de şekil barındırıyor. Yani daire türetilmiş sınıf olarak ayrıyeten içerisinde bir de ne barındırıyor arkadaşlar? Şekil sınıfı barındırıyor veya nesnesi barındırıyor diyelim. Burada görmüş olduğunuz gibi S daire nesnesi ve onun içerisinde bir tane şekil var. Ve hafızada dikkat ediyorsanız ilk başta kim geliyor? Kalıtım alan, yani temel sınıfın elemanları geliyor arkadaşlar. Önce X, sonra Y, daha sonra da dairenin R değeri geliyor arkadaşlar. Toplamda on iki byte. Peki eğer ki bir metot, yani üye fonksiyon yazarsak acaba bu nesnemizin, oluşturacağımız nesnemizin boyutuna etkisi oluyor mu? Hayır arkadaşlar. Oluşturduğunuz fonksiyon eğer ki sanal fonksiyon değilse, ona da ileride değineceğiz. Sanal fonksiyon değilse üreteceğiniz nesnenin boyutuna herhangi bir etkisi yok arkadaşlar. Mesela görmüş olduğunuz gibi ben bir S adında bir nesne ürettim ve yine kapladığı alan sekiz byte arkadaşlar. İstediğiniz kadar normal fonksiyon yazın, herhangi bir boyutunda artma olmayacak arkadaşlar. Çünkü nesneler içerisinde fonksiyona ait herhangi bir adres vesaire barındırmıyorlar arkadaşlar. Birazdan göstereceğim. Fonksiyonla, yani üye fonksiyonla nesne arasındaki bağlantıyı derleyici kuruyor. O yüzden görmüş olduğunuz gibi nesnemiz hafızada yine sekiz byte yer kaplıyor arkadaşlar. Peki diyelim ki fonksiyon nesnenin içerisinde değil. O zaman nerede? Arkadaşlar fonksiyonlar, bu üye fonksiyonlar da buna dahil, programımızın hafızasında en başta bulunuyor arkadaşlar. Kod kısmında, en başta demeyelim de kod kısmında bulunuyor. Bunlar sizin asıl nesnenizle ayrı arkadaşlar. Farklı bir blokta yer alıyor. Mesela siz main içerisinde bir nesne oluşturursanız bu nesne stack denen hafıza biriminde oluşacak ve fonksiyonunuzdan tümüyle ayrı bir hafıza birimi arkadaşlar bu.
Aynı şekilde gelip ikinci bir nesne oluşturursanız o da yine stack'te oluşuyor. O da görmüş olduğunuz gibi fonksiyondan ayrı bir yerde. Bakın dikkat ediyorsanız ben şekil e, sınıfından iki tane nesne oluşturdum. Ama hala bir tane yaz fonksiyonu var. Fonksiyonun çoğaltılması için bir gerek yok arkadaşlar. Gereksiz hafıza harcamamıza gerek yok. E peki ben S bir yaz dersem bu görmüş olduğunuz yaz fonksiyonu hangi nesne için çağrıldığını nereden bilecek? Tamam, ben burada kodda görüyorum S bir nokta yaz dedim ama derleyici bunu nasıl biliyor veya aralarındaki bağı nasıl kuruyor? Çünkü bir tane fonksiyon var ama bir sürü nesne var. Hangi nesne için çağrıldığını nereden bilecek? Bunu derleyici nasıl ayarlıyor? Derleyici bu işi ayarlayabilmek için arkadaşlar arka planda bazı işlemler yapıyor. Bizim görmediğimiz işlemler arkadaşlar. Eğer ki biz zaten o işlemleri kendimiz elle yaparsak bu ciddi anlamda üzerimize bir yük getirir. Şimdi aynı sınıfı tekrardan yazdım. Bakın yaz fonksiyonu bu sefer dışarıda tanımlıyorum. Şimdi bu fonksiyon bütün nesneler için ortak fonksiyon. Peki bu fonksiyon nereden biliyor arkadaşlar hangi nesne için çağrılacağını? Derleyici şu görmüş olduğunuz nesne bilgisini bu fonksiyona nasıl aktarıyor? Şimdi normalde şu görmüş olduğunuz fonksiyonda derleyici tarafından normal bir fonksiyon gibi düşünülüyor arkadaşlar. Hatta şu ismi değiştiriyor, kendisi arka planda bir otomatik isim veriyor ona. Diğer fonksiyonlarla çakışmayacak bir fonksiyon ismi veriyor. Ama bu fonksiyonun şekil sınıfına ait olduğunu da biliyor derleyici. Eğer ki siz, siz şekil nesnesi kullanarak fonksiyonu çağırırsanız otomatik gerekli bağlantı yapabiliyor. Peki nedir bu bağlantı? Şimdi derleyicinin bir şekilde bu fonksiyona çağrıldığı nesneyi vermesi lazım. Nasıl verecek bunu? Bu görmüş olduğunuz fonksiyon herhangi bir parametre almıyor. E nesneyi global de yapamayız. Bu fonksiyona nasıl vereceğiz nesneyi? İşte bu konuda derleyici arka planda gizli bir iş yapıyor. Bütün üye fonksiyonlarının arkadaşlar arka planda gizli bir parametresi var. Bu parametre çağrıldıkları nesnenin adresi arkadaşlar. Buna this parametresi de diyebilirsiniz. Derleyici bu parametreyi kullanarak bakın şu çağrıyı değiştiriyor. Yani biz s nokta yaz diyoruz ama derleyici arkadaşlar bu fonksiyonun çağrısını değiştiriyor ve ona göre bakın dikkat ediyorsanız this pointer'ını kullanarak içeride nesnenin elemanlarına erişiyor. Tabi biz bunları görmüyoruz. Bunları arka planda derleyici yapıyor. Makine koduna bu şekilde çeviriyor. Şimdi çağrımız da arka planda şu şekilde değişiyor arkadaşlar. Şekil yaz fonksiyonunu çağırıyoruz ve ona adres olarak da görmüş olduğunuz gibi çağrılacağı nesneyi veriyoruz. Derleyici arkadaşlar normal nesnemizin adresini bu şekilde üye fonksiyonları veriyor. Bugün nesneye dayalı programlama dilleri arka planda bu şekilde çalışır arkadaşlar. En azından makine koduna çevirdikleri zaman bu teknik uygulanıyor. Hepsinin gizli bir parametresi var yani.
Fonksiyon isimlerini tabii arkadaşlar bu şekilde gösterirsem belki biraz zor olabilir anlaşılması. Aslında derleyici bu isimleri kullanmıyor. Derleme yaparken arkadaşlar derleyici kendi isimlerini üretiyor. Bu fonksiyonu herhangi bir üye fonksiyon gibi düşünmeyip normal bir fonksiyon olarak düşünüyor ve görmüş olduğunuz gibi ona parametre olarak da nesne türünde bir pointer veriyor. Fonksiyon çağrılarında dikkat ederseniz bu isme göre bir çağrı üretiyor ve hangi nesne için çağrılıyorsa o nesnenin adresini veriyor. Derleyicinin arkadaşlar bir şekilde bizim yazdığımız üst seviye programlama dili terimlerini alıp, tekniklerini alıp makine diline çevirmesi lazım. Bu da o tekniklerden birisi arkadaşlar. Bir şekilde nesnenin adresinin fonksiyona verilmesi gerekiyor. Aksi takdirde üye fonksiyon hangi veri üzerine işlem yapacağını nereden bilsin? İşte arkadaşlar genelde uygulanan teknik bu. Birçok programlama dilinde bu teknik kullanılıyor. Şimdi de arkadaşlar Visual Studio içerisinde size ufak bir örnek göstermek istiyorum. Bakın aynı sınıfımız. Nesnenin üye fonksiyonunu çağırıyorum. Bakın F beşe bastığım zaman breakpoint'te durdu ve dikkat ediyorsunuz burada bir panelimiz var disassembly diye. E, bunu çıkartmak için yapmanız gereken şey debug diyoruz. Yani bir nevi arkadaşlar kodumuzun makine kodu karşılığı olarak düşünebilirsiniz. E, ve dikkat ediyorsanız tam S yaz fonksiyonu çağrıldığı noktada durdurduk arkadaşlar. Bakın fonksiyon çağrısı makine kodu olarak şurada görüyorsunuz. Call ile çağrılıyor ve direkt arkadaşlar fonksiyon çağrılıyor. S ile alakalı bir şey göremiyorsunuz çağrıda. Neden? Çünkü çağrı yapılırken arkadaşlar siz parametreyi direkt veremezsiniz assembly'de. Neyse, bunu çok bilmenize de gerek yok şu an için. Ama dikkat ediyorsunuz fonksiyon çağrısından hemen önce bir işlem yapılıyor. Bakın S'nin adresi E C X denen bir register'a atanıyor arkadaşlar. Register'a fonksiyon otomatik olarak erişebiliyor. Yani bir global olarak düşünebilirsiniz. Bu derleyicinin içerisinde küçük bir hafıza birimi. Ve genelde e, Visual Studio, sanırım diğer derleyiciler de bunu kullanıyor. This e, adresini, yani nesnenin adresini bu değişkenin içerisine yerleştiriyorlar. Yani biz aslında parametreyi assembly dili olarak burada giriyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi S'nin adresi alınıyor. E C X'in içerisine atanıyor. Şekil yaz fonksiyonu da E C X'in içerisine bakarak hangi nesneyi manipüle edeceğini öğreniyor. Biraz gizli bir şey tabii, arka planda görmüyoruz ama önde görmüyoruz pek bu tip şeyleri ama kim görmek ister yani kod yazarken bunları? Şunu yazmak varken bu kadar kompleks işlemleri yapmak insan üstüne zaten çok büyük yük olur. Nesneye dayalı programlamanın hiçbir anlamı kalmaz. Ama arka planda arkadaşlar yapılan işlem bu. İşte gizli parametremiz buradan yaz fonksiyonuna veriliyor arkadaşlar. Yaz fonksiyonu da onu içerisinde kullanıyor E C X register üzerinden.
Aynı örnek için arkadaşlar bakın Godbolt derleyicisini de kullanabiliriz. Bu derleyici bakın direkt size assembly karşılığını da veriyor. Burada tek farkı yazın içerisinde bakın x eşittir elli bir dedim ki görelim yani makine kodunda ne, ne yapılıyor iş diye. Ve dikkat ediyorsanız bakın tam şurada derleme parametreleri var. Kullanacağımız derleyici bakın burada. Derleme parametrelerinde de O sıfır vermişim. Bu optimizasyonu kullanma demek. Çünkü optimizasyonu kullanırsınız fantastik işlemler yapıyor. Makine kodunu anlamamız çok zor olur. O sıfır yaparak makine kodu optimizasyonu sıfıra indirdim. Şimdi bakın burada çok güzel bir özelliği var. Bakın main içerisindeyiz. Main fonksiyonunun çevrildiği burası arkadaşlar. Ben buradan dikkat ediyorsunuz blokların üstüne geldiğim zaman nerelere karşılık geldiğini sol taraftan görüyorsunuz. Tam bu kısım fonksiyonun çağrıldığı yer arkadaşlar. Ve dikkat ediyor musunuz? R A X register'ı içerisine e, bizim sekiz byte'lık olan nesnemizin adresi atanıyor. Şekil yaz da kendi içerisinde bakın yukarıda tanımlanmış. Buna değer atacak arkadaşlar. elli bir. Dikkat ediyor musunuz? Bakın şekil yazı içerisine girdiğim zaman tam şu kısımda elli bir değeri R A X register'ının gösterdiği yere atıyor. Bakın burada R A X'in içerisine ne demiştim? Nesnenin adresi atanıyor demiştim. Burada da fonksiyon içerisinde de elli bir değeri R A X'in gösterdiği yere atanıyor. <laughs> Yani this pointer R A X'in içerisindeymiş arkadaşlar. Belki biraz kompleks gelebilir. Olabildiğince basitleştirmeye çalıştım. Ama dikkat ediyorsunuz değil mi? Mesela daire sınıfımız var. Bakın üste koyduğum için ilk başta onun e, kodu geldi. Yani fonksiyonlar arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi ayrı ayrı tanımlanıyor. Nesneler ise ayrıyeten stack'te oluşturuluyor arkadaşlar. Yani sizin yüz tane nesneniz olabilir ama sonuç olarak bir tane yaz fonksiyonunuz olacak. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Aslında bunlar bizi çok şaşırtmamalı. Derleyicinin görevi bizim işimizi kolaylaştırmak arkadaşlar. Biz yüksek seviyeli programlama teknikleri kullanıyoruz. Derleyici bunları alıp düşük seviyeli makine diline çevirmesi gerekiyor. Yani söz konusu olan makine olduğu zaman nesnenin hiçbir anlamı yok arkadaşlar. Sanal fonksiyon, public eleman, ne bileyim e, üye fonksiyon, bunların hiçbir anlamı yok. Basit bir fonksiyon çağırma mekanizması var. Şurada <laughs> görüyorsunuz call. Bundan başka bir şey bilmiyor. Derleyicinin bir şekilde bizim yazdığımız yüksek seviyeli kodları makine diline çevirmesi lazım. Bir arabuluculuk yapması lazım. Bu da arkadaşlar o arabuluculuk tekniklerinden birisi. Evet arkadaşlar, bu videoda anlatacaklarım bu kadar. Umarım bilgilendirici bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler.